Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir Level Devil videosu ile karşınızdayım. Bugün video başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız ve yorum atarsanız çok sevinirim. Bugün arkadaşlar videoyu, yani bu oyunun finalini yapıyoruz. Hızlıca başlayalım. Umarım final olur yani başta dediğim gibi. Bu ne? Ha, bu bölümü hatırlıyorum ya. Çok sinir bozucu bir bölüm bu. Hmm, şimdi hatırladım. Tamam tamam. Sol tarafa gidemiyoruz arkadaşlar bu yani şeyde. Çok gideme, çok gitmememiz lazım. Yanlışlıkla basıyormuşum bu arada. Şurada bir yerde bekleyelim de şöyle yavaş yavaş gidelim. Hayır. Nerede çıkıyor? Çık artık ya. Arkadaşlar umarım bu bölümde final yapabiliriz, yani bitirebiliriz oyunu. Öncelikle bakalım bu tarafa gidiyoruz. Evet, sağ tarafa gidemiyoruz bu sefer. Ya bu sefer de sol tarafa gidemedik bak. Hayır arkadaşlar ya. Alışkanlıktan arkadaşlar korktum da bastım ya. Ya girilebiliyormuş içine. Aa, bu ne şimdi ya? Bu sefer de zıplayınca sıkıntı çıkıyor. Şimdi anladım. Bu bölümü çok iyi hatırlıyorum ya. Şöyle tam üstüne gitsek iyi olacaktı, evet. Ya ne yapıyorum ya? Bölümü bildiğim halde şu an. Aa, yanlışlıkla ya arkadaşlar unuttum sürekli var ya, kafam karışıyor. Şöyle. Evet, sağ tarafa gidemiyoruz. Sol tarafa gidelim bakalım ne çıkacak. Gittik. Zıplasam sorun çıkacak büyük ihtimal, evet. O zaman aşağı atlıyoruz. Sola gidemedik. Zıplamayacağım hiç.
Ya arkadaşlar, bu oyun gerçekten var ya. Yanlış tuşa bastım diye patlattı beni oyun orada. Şu anda sola basmamam lazım. Sola basınca gidiyor. Evet. Ne oldu? İki tarafa da gidemiyorum. Büyük ihtimal burada böyle bekleyeceğim. Ben şu an hiçbir şey basmayacağım. Çok iyi bölümdü bu arada. En rahat bölüm buydu. Sonunda geçtik ama o bölümü. Bu sefer dikenlere basacağız. Ya. Hayır hayır hayır. Tamam tamam, şimdi geçeceğim. Şimdi geçeceğim. Sakin olun. Kapı. Ya ne oluyor? Umarım kapı kıpırdamaz. He, şimdi anladım. Tamam tamam. Oradaki dikene basmayacağız. Ben de diyorum niye patlıyorum? Her seferinde unutuyorum şunu nedense ya. Evet, ne oluyor? Lütfen düzgün bir şey. Dikenler mi yükseliyor? Hayır ya. Ya patla, öldür kendini ya. Şöyle hızlıca gidelim. Nerede açılıyordu? Şurada açılıyordu değil mi? Evet. Büyük ihtimal tekrar açılacak. Ya böyle oyun mu olur arkadaşlar ya? Beni oraya sıkıştırıyor var ya. Uğraştırıyor. Full uğraştırıyor. Videoyu nasıl bitireceğim ben acaba, final yapacağım bu bölümde. Ya gördüm halde atlıyorum bir de ya. Neyse, sakinim şu an. Ya video kaç dakika olursa olsun aslında final yapabilirim de. Belki de yarısında bitirebilirim. Ya bu bölüm var ya. Burada zıplayamıyoruz değil mi? Evet. Hadi sen de geç tabi. Burada zıplayabiliyoruz, tamam. Hayır ya. Oyun ya, oyun ya. Ya yaptığım şeye bakın arkadaşlar ya.
Burada zıplayabiliyoruz, tamam. Burada yine zıplayabiliyoruz, tamamdır. Hop, burada zıpladık, güzel. Burada ne var? Çok iyi. Bak aynı şekilde öldüm yine ya. Bir yerinde dur ya. Yerinde dur, yerinde ya. Neyse biraz bekleyeyim sonunda. Şöyle, heh, son anda. Bu ne? Ha, tamam tamam, şimdi anladım. Ya bendeki aceleyi görüyorsunuz değil mi? Aceleden dolayı hep bunlar. Bir önce kapıya gitmek istedim. Diken çıktı. Şöyle şu tarafa kaç. Güzel. Evet, şöyle son bir kapı daha geçip ondan sonra videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Bir sonraki videoda artık arkadaşlar final oynayacağız. Hayır. Ya biliyordum öyle bir şey olacağını. Ya neyse, bir şey olmaz. Halledeceğiz, halledeceğiz. Sakin olun. İyi bir şey çıkmadı. Ondan sessiz oldum, böyle odaklanmıştım bir şey çıkarsa direkt zıplayayım diye. Ama bu bölümü var ya arkadaşlar, çok seviyorum bu arada. Böyle beni sürekli düşürmeye çalışıyor. Ben ondan kaçıyorum ya, çok keyifli aslında. Burada hızlı olmam lazım. Bir şeyler olacak. Heh, tamam, güzel. Evet, bu ne? Ben düğmeler basmayacağım galiba. Ama her türlü basıyorum. Şimdi anladım galiba. Tamam, şimdi geçeceğiz. Tamam, güzel. Evet, son bir bölüm. Ya bir dursaydım da geçseydik bir ilk başı. Hop şöyle fake. Hop hayır. <laughs> Hop. Ya. <laughs> Şu an var ya gerçekten keyif alıyorum oyun oynarken. Bak bu bölüm güzel. Ay. <laughs> Arkadaşlar ölüyordum. Pardon, çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buradan devam edip finali göreceğiz ve artık oyunu tamamen final yapacağız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.